Başkasının yaptığı tasarımdan para kazanmak. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda başkasının yaptığı tasarımlardan para kazanmaya çalışacağız. Beni tanımayanlarınız varsa ben Muratcan Safyürek. on üç yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Hızlı bir şekilde kanala abone olun ki yeni bir video paylaştığımda sizin de haberiniz olsun. Abone olduysanız hadi gelin videoya geçelim. Şimdi dostlar, biliyorsunuz Printify'dan para kazanmak üzerine bir sürü video çektik. Şöyle bir Telegram grubumuz var. üç bin beş yüzden fazla kişi şu anda Printify'dan para kazanıyor. Hepsi bizim izleyicilerimiz, yani sizlerden birileri. Siz de bu grupta yer alabilirsiniz. Grupta yer almak için çok basit şeyler yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda bu videoyu izlerken videoyu beğenmek, videonun altına bir yorum yapmak ve kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu üç şeyi yaptıktan sonra açıklama kısmındaki linke tıklayarak gruba katılma isteği gönderiyorsunuz. Ben de sizi gruba alıyorum. Siz istek gönderdiğinde arkadaşlar ben bu istekleri tek tek kontrol ediyorum. YouTube'a geliyorum. Eğer o isimde bir kişi yorum yapıp abone olup videoyu beğendiyse gruba alıyorum arkadaşlar. Bu noktada YouTube ve Telegram isimleriniz aynıysa yaptığınız yorumun bir önemi yok. Yani ister teşekkür edin, ister sevdiğiniz bir meyveyi, ister video ile alakalı düşüncelerinizi yazın, fark etmez. Ama eğer ki Telegram kullanıcı adınız farklıysa bunu mutlaka YouTube yorumunda belirtin ki sizi ben tanıyıp gruba alayım. Aksi halde gruba katılım isteğinizi reddediyorum ve bir daha gruba giremiyorsunuz. E, bugünkü konumuz ise ya ben tasarım yapmayı bilmiyorum, ben yapay zeka ile uğraşmak istemiyorum, Canva'ya girmek istemiyorum, bana hazır tasarım ver diyenler için arkadaşlar bu hazır tasarımları nasıl bulup e, tas- Printify'da kullanıp satış yapabileceğimizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Fiverr'da tasarım yapan bir sürü insan var. Fiverr'a gelip tişört design yazdığınızda burada bir sürü private tasarım yapan kişiyi bulabilirsiniz. Şimdi burası biraz size maliyetli gelebilir. O yüzden bunu ikinci planda anlatacağım. Birinci plandaysa aynı şeyi Etsy'de yapacağız. Etsy'ye gelip tişört design yazacağız arkadaşlar. Tişört design yazıp enterladığımızda bize bu tasarımları satan bir sürü ilan çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz tişört yetmiş T L. Daha doğrusu beş yüz tasarım yetmiş T L. Siz buradan istediğiniz kadar ürün çıkartabilirsiniz. Farklı farklı tişörtler, sweatshirtler, ne bileyim işte kupa bardaklar diye de gidiyor arkadaşlar. Biraz aşağılara iniyorum. Bakın burada altı bin tane tasarım var. Şöyle şunlara bakalım. Burada beş bin tane sokak temalı tasarımlar var. Çok farklı. Burada bir sürü tasarım var arkadaşlar. Şöyle aşağı inerek hepsini inceliyorum. Mesela bir tanesini şöyle şunu yan sekmede açacağım. Bakın kırk yedi T L arkadaşlar. Yani iki dolar bile yapmıyor. bir buçuk dolar falan. Şöyle kurcalıyorum. E, mağazasına gidersem daha fazla ürün olduğunu görebilirim. Ben az önce buralarda kurcalama yaparken bir tane Türk tasarımcı görmüştüm. Hemen onu da aramak için şöyle birkaç kez Aramayı tekrarladığımda algoritma değiştiği için tekrardan şöyle bir arama yapıyorum. Size Türk'ü de göstereyim ki belki hani Türk size güven verebilir arkadaşlar. Birazdan bu tasarımlardan bir tanesini seçip beraber satın alacağız ve bunu tasarımlarda kullanacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani sizden önce ben yapacağım ki sizlere örnek olabilsin. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Kübra isminde bir kişi, yani burada Türk olduğunu tahmin ediyorum <laughs> Kübra olduğu için. Ee, iki bin hatta ne iki milyon mu bu? Nasıl ya? elli üç gigabaytlık arşiv, inanılmaz. Ben bunu alacağım. Madem Türk, destek olalım. Buy it now diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Etsy'deyim. Burada kendi bilgilerimi dolduruyorum. Tabii ki siz buraları blurlu göreceksiniz. Kart bilgilerimi girdim ve Review your order diyerek devam ediyorum. Bir yandan şöyle kartımı da kaydettim. Ve son adımda Submit Order diyerek, e, siparişi tamamlıyorum arkadaşlar. Bu noktada siparişi tamamlar tamamlamaz indirilebilir bir, e, kaynak sunuyor. Bakalım. Şuradan View Details diyorum. Download dediğimde elli üç gigabayt mı? Bunu ben gerçekten nasıl indireceğim? elli üç gigabaytlık, ha, link olarak mı veriyor? Tamam, drive linkiymiş. Tamam, süper. Süper süper süper. Çok korktum elli üç gigabayt indirecek diye. Arkadaşlar bakın neler neler var. Mesela şu D J Müzik Bundle'a bakıyorum neler varmış. Muhtemelen paket halinde P D F yapmışlar, bakıyorum. Güzel ama daha güzel bir şeyler bulabiliriz. Ne? Aa, ünlülerin band şeyleri var. Bunlara bakalım. Ç var, Breaking Bad var. Karl Marx. Burayı da geçiyorum. Ne olabilir başka? Zombi. Mesela zombi. Şunu ben indiriyorum. Direkt indiriyorum içinde ne olduğunu bilmeden. P N G formatında olan zombi tasarımları. Ha, şuradaymış transparan olanlar. Tamam. Yanlış zombi fotoğrafını indirmişiz. Bunu hemen siliyorum. Şöyle transparan versiyonunu hızlı bir şekilde indiriyorum. Tamam, transparan halleri de bu. Tamam, süper. Hepsi geldi. Tekrar buraya dönüyorum. Upload diyorum. My device diyorum. Şu şekilde transparan klasörüne giriyorum. Elime bu tasarım geldi. Bunu seçiyorum.
Kırmızı hiç güzel durmuyor. O yüzden şöyle dark duruyor. Şöyle açıklara bakalım. Bu bir tanesi abi. Tabii renk seçimi yine size kalmış. Mesela buna çok yakışmadı. Pembe olabilir. Şöyle beyazına bakalım. Beyazı bu şekilde. Evet, Save Product diyorum arkadaşlar. Bakın aslında ürünü yapmamız on beş saniye sürdü. Videonun bu kadar uzun olduğuna bakmayın. Ürün on beş saniye bakın. Bakın görsellerin hepsi geliyor. İstediğimiz gibi indirip bunları, e, sayfalarımızda paylaşabiliriz. Reklam olarak kullanabiliriz. Bakın sizin yaptığınız tasarım. Gördüğünüz gibi. Farklı rengine bakalım. Siyahına bakalım. Siyahı fena durmadı bu arada. Bu düşündüğümden daha güzel duruyor. Şu şekilde bakalım. Arka planla insin. Transparan da indirebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fena durmadı. Bu bir tanesi. Save Selection diyorum. Bunu böyle kaydediyorum. Tamam mı? Bak bir tane ürünümüz publish dedim. Bir tane ürünümüz hazır. Bunu Etsy'de mi satarsınız, Shopify'da mı satarsınız? Bunu yine size bırakıyorum. Shopify'da nasıl satılır? Detaylı bir videom var. Etsy'de nasıl satılır? Detaylı bir videom var. O videolarda şu şekilde bakın. otuz beş dakikalık bir video Etsy'de nasıl satılır? Bunu anlatıyorum. Sonra biraz aşağılara geldiğimde Shopify'da nasıl satılır? bir saatlik bir videom var. Detaylı olarak anlatıyorum. Bunları açıklama kısmına koyarım. Şimdi geri dönüyorum. Bakın birinci tişörtüm hazır. Hemen kataloğa tıklıyorum. Rastgele bir şeye top tıklayacağım. Bakayım ne olacak. Hop tıkladım. Hiçbir şeye gitmedi. <laughs> Tamam, bakarak tıklayacağım en azından. Sanırım şuraya bir yere denk geldi. Evet. Gördüğünüz gibi mum. Zombili mum. Neden olmasın ki? Şöyle. Upload diyorum. My device diyorum. Mesela. Bunu beğendim. Aç diyorum. Tamam mı? Ortaladım. Save product dedim.
Bu kadar. Ürünüm hazır abi. Bak bu. Save selection diyorum. Publish diyorum. Tamam mı? Bak. Bak, ürün tasarlamak gerçekten on beş saniye. Başka bir şey seçeceğim. Şöyle zombili mat. Aldım bunu abi. Start designing diyorum. Upload'u seçtim. Daha böyle dolu büyük bir tasarım seç. Evet. Dedim ve karşıma geldi. Aa bak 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 bak, çok daha iyisi var. Çok daha iyisi var. Sanki şu çok daha iyi. Neredeydi o? İkisini de deneyeceğim. Tarafımı seçeceğim. Şimdi önce şuna bakalım. Aa, bu da çok iyiymiş. Sonra buna bakalım. Tamam, bu başka olsun. Bu bayağı iyiymiş. Bak şimdi. Bak, mis gibi tasarım. Bir kısmını dışarıda bıraktım. Önemli değil. Tasarımın hepsini kullanmak zorunda değiliz abi. Bak. Bu şekilde katlanmış hali, örülmüş hali, görselleri oluştu. Save selection diyorum. Bak, publish diyorum. Bu kadar basit. üç tane ürün yaptık. Yani şimdi video on beş dakika, yirmi dakika ama ürünler aslında on beş saniye ise mantığını anlattığım için on beş yirmi dakika sürüyor video. Yoksa daha basit, daha hızlı sürede yapabileceğiniz işlemler. Fiverr'a geldiğinizde burada direkt olarak, ee, sıfırdan sizin için tasarım yapacak birilerini bulabilirsiniz. Şimdi bu tasarımlar, evet bakın binlerce tasarım var ama bunlara herkes erişebiliyor. Onu söyleyeyim. Ama şimdi adam bu tasarıma erişti diye gidip sizinle aynı şekilde aynı tişörte basacak anlamına gelmiyor. Siz yine bir özgünlük oluşturabilirsiniz. Yani adam bunu tişörte basmıştır. Siz bunu atıyorum işte halıya basarsınız, mata basarsınız. Ki az önce de mata bastık. Bak, gym temalı dedik. Bak, fitness yapan, eee, bir tane zombi. Ya o drive linkine gelirsek acaba bakalım, belki fitness'le alakalı şeyler de vardır. Araba temalı var mesela. İndirmeyeceğim. Ama, e, var yani, gördüğünüz gibi. Şu an sayamayacağım kadar fazla burada tasarım var.
E, bu şekilde. Tabii siz bunu hani benim gibi yapmak zorunda değilsiniz. Yani ben Kübra'dan aldım. Siz başka bir tasarım alırsınız. Veya gerçekten Fiverr'dan özel yaptırırsınız ama yani gerçekten kendiniz tasarım yapmadan, hatta bunu yapay zekaya bile yaptırmadan bu işlemleri yapabildiğinizi size göstermek istedim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videolar için mutlaka kanala abone olduğunuzdan emin olun. Telegram grubuna girmek için neler yapabileceğiniz, neler yapmanız gerektiğini açıklama kısmına koyacağım. Ayrıca yine Shopify ve Etsy detaylı videolarım da açıklama kısmında yer alacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.